YouTuber Otour Selami yepyeni bir tepki videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma öncelikle abone olmadıysanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz çünkü kanalı yeni açtım. Bu üçüncü videom. Hemen başlıyoruz. Garten of Banban ama hepsi bebek animasyonumuzu izlemeye başlıyoruz. Ve videoyu yüz like yapalım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.
Who's Nabnab so fast?
Nabnab nasıl bu kadar hızlı? Çünkü mükemmel uzun bacakları var bunun yani.
I'm hungry!
Açım diye bağıra bağıra koşuyor.
I'm tired of waiting for pesky humans to come through.
Bizi yiyemezsin diyor. Sinir bozucu insanların buraya gelmesini beklemekten bıktım.
I need something fresh.
Bir şeye ihtiyacım var ee, ve taze olmalı diyor.
I need
<laughs> Ben beni de çok taze görmüş galiba.
Man, Nabnab's on the hunt. Go get out of here before you become a chicken sandwich.
Ha, o play diyor ki tavuklu sandviç olmadan diyor git diyor. <laughs> Ama bir dakika, o gerçeği değil ki.
Hello?
Looks like
Oyuncağını koymuş oraya. Ne oluyor be? Opila garip bir şey yaptı.
Peanut butter!
Bir gaz sıktı. Aa, hepsini bebek yapacak Opila.
What? What is that?
Aga be, geçmiş olsun arkadaşlar. Hop. Çocuklar, siz tamam mısınız? Öksürme duydum. Ne? Ne oluyor burada?
I have no idea.
Hiçbir fikrim yok.
All I remember is coughing and
<laughs> Bebek olmuşlar.
Opila bird!
Yabancı bir kuş vardı. Ha, bu gerçek değil ki.
Well, clearly it worked.
Biri bunları kandırmış. Ay bebeğe bak. Isırıyor. Jumbo Josh bu kadar bebekle mi uğraşacak?
ing.
Aga ve Jumbo Josh'a yazık oldu biraz.
I want to be a grown-up now!
Bundan nefret ediyorum. Şimdi tekrar bir yetişkin olmak istiyorum.
In the surgery room, I'm sure I can whip up a cure.
Then let's go.
Well, we'll never get there at this rate.
Hadi bakalım. Şimdi bacakları da kısa olduğu için çok yavaş gidecekler.
Carry us. You're the only one here big and strong enough to get anywhere.
Kucağa mı gitmek istiyor?
Please?
<laughs> Masum masum bakıyorlar ya bebeklere bak. Heh, tamam aldı kucağına. Bebek bakıcısı oldu Jumbo Josh. Bebekler ya, oynama zamanı diyor. Bu çok tehlikeli. Harbiden çok tehlikeli şeyler yapıyorlar bu arada.
You're gonna get hurt, fools.
You're just a weenie.
Hop. Son anda tuttu. Ee, Banbanella? Heh. İyi bari.
Wait, come back.
Ya bu çocuklarla uğraşmak da ne kadar zor ya. Aa!
He thinks we're turning even widower.
Daha da küçüldü.
Me can probably make cure still.
Ah be.
We gotta go fast.
Tamam al kucağına da götür bari.
Ne? Parkurda düşersiniz. Parkura girmek ne? Ben bile çok zor yapıyorum parkuru. Bebekler parkurda oynuyor. Ben yetişemeyecek kadar büyüğüm diyor. E bu da minnacık. E bu da onlara katıldı. Onlarla oynuyor. <gasps> Banban öyle düşüyor. Son anda tutundu.
I can't make it, but I have to try.
Jumbo yaparsın ya. Jumbo kırıyor hepsini. Çok büyük olduğu için. Kurtardı. E şimdi kendisi?
I don't think you guys are strong enough to help
<laughs> Bana kim yardım edecek diyor.
me. Do it alone. Just stay right there.
Aa.
I got this.
Jumbo'ya yazık oldu. Hop. Oh be, fırlattı kendini.
Oh no. Oh no.
Ne oldu? Nereye gittiler? Ne? Abi kreşinizde niye böyle bıçaklar, böyle ateşler var? Bu sizin probleminiz. Böyle kreş mi olur? Şaka mı abi bu? Şu kreşe baksanıza. Aha. <gasps> Jumbo yanıyor.
Catch us if you Jumbo Josh.
Jumbo'ya yazık oldu.
I have to follow them.
Yapabilirsin Jumbo Josh. Onları takip etme.
This is gonna sting a
Bir şey Jumbo'ya ok attı. Jumbo bayılacak mı şimdi?
Uh, I forget. You.
Opila.
Take us.
Yakaladı hepsini.
Has to keep you safe.
Jumbo Josh, keep us safe.
Clearly not if he let you go through all those dangerous rooms.
Opila kötü biri mi?
You have a new mommy now. You can be my babies forever.
Did you do this to us?
Bunların annesi olmak istiyor galiba.
Of course, sweetheart.
Why do you do this?
It's simple, really. I used to have babies of my own. Little chicks.
Benim eskiden bebeklerim vardı. Hepsi bana benzeyen kendi küçük civcivlerim.
I raised them.
Yumurtalarından çıktılar. Onları besledim. Onları büyüttüm.
You're not old enough to be out on your own.
Kendi başına dışarı çıkacak yaşta değilsin diye tuttu hepsini.
Come back! Come back! Every day I try to get them back.
Her gün geri geliyorum, onları almaya çalışıyorum. Hepsi kaçmaya çalışıyor. Biz de zaten oyunda toplamıştık ya bütün Opila'nın yavrularını.
Eventually do. I became an
Sonra büyüyüp gitmişler galiba.
to feel like a real hen again. I wished I had babies never grow up.
Ve Opila da bu duruma çok üzülmüş.
Perhaps I can make my wish come true.
He, hiç büyümeyen bebekler olsun istiyor. Onun için bunları bebek yapıyor.
You know, you should know better than to leave Open where you can tamper with them, Banban.
Böylece Büyümemelerini sağlıyor.
And not that it matters now. Aha!
Aha. Kitapta bebek yapma iksirinin nasıl yapıldığı yazıyor.
Oh, that ought to do it.
Sadece üç tane sıvıyı karıştırmak gerekiyor.
Chemical I need.
Bu kadar basitmiş.
One that would de-age whoever it touched. One that its subjects into babies forever.
Kimyasal yapmış. Sonsuza kadar bebek olmuşlar.
Must trap someone in my scheme. How is Nabnab so fast? Perfect timing.
Aha, mükemmel zamanlama.
We're the perfect subject.
Taktiği mükemmel işliyor.
And clearly it worked perfectly.
Mükemmel çalıştı.
My sweet little babies forever. You'll never leave me. <laughs> You're
Evet evet, onları kendi bebeği yapmak istiyor. Benim tatlı bebeklerim olabilirsiniz diyor.
Jumbo Josh gonna get you. He... Go, go.
Bunlar da Jumbo Josh'tan yardım istiyor da Jumbo Josh gitti.
Looks like my potion finally no talking for you.
O bayıldı. Ona yapacak bir şey yok.
<laughs> And Jumbo Josh, please. There's no way that meathead's gonna think you.
Aa, Jumbo Josh'u da küçülttü mü acaba? Onu küçültse ne olur o kocaman. Aha. Bu kadar ok yedikten sonra vallahi helal olsun Jumbo.
Bird, you're behind this?
Hala yaşayabilmen.
How could you do this to your friends?
Muhtemelen mavi iksir de bunları eski haline çevirecek.
Been alone, abandoned, and alone in the world.
Geri büyütecek.
You're not alone. Your kids are still around. You just want something to control.
Yalnız değilsin, çocukların hala çevrende. Nasıl cüret edersin diye bunlar kavga etmeye başlıyor.
Of your own.
Aha, çocukların üzerine fırlattı. Bir dakika. Opila'yı mı küçülttü?
You okay?
Aa!
Oh no. Hope I'm not too late. Banban.
Opila'yı bebek yaptı.
What? What does that even mean?
Zaten Opila'nın büyük hali tatlı değildi. <laughs> Yavru Opila daha tatlı.
Okay.
Ya niye ağlıyorsun yavrucum ya?
I can figure this one out myself. Well, this is either gonna revert them back to normal, or make things even worse.
Yani inşallah bu iksir onları normale dönüştürür. Ha. Ne yaptı?
Well done, Jumbo Josh.
Karıştı. Aa!
Got all that baby.
Eski haline geri çevirdi. E Opila? Opila yavru mu kaldı? <laughs> Opila yavru bıraktılar, eski haline çevirdiler. Allah, başka bir şeye girdik yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bu videomuz kadar. Videomu beğenseniz bol bol like atmayı unutmayın. Ve böyle daha fazla tepki videosunun gelmesi istiyorsanız bir tepki kanalı olduğu için like atın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.